Evet, İstiklal Madalyalı kadın kahramanımız Kara Fatma'nın mezarı başındaki anım günündeyiz. Burası bayağı kalabalık şu anda. Farklı sivil toplum kuruluşları burada şu anda saygı duruşunda bulunuyorlar. Abla hoş geldin. Nasılsın? Şuradan bir iki şeyler söyle. Bir şeyler söyle abla. Niye buradayız?
Evet, anlamlı bir gün. Değerli büyüğümüz Kara Fatma'nın ölüm yıl dönümü. Bu bize gerçekten çok önemli bir örnek. Çünkü hepimizin bildiğimiz gibi Türk evladı kız olsun erkek olsun asker olarak doğar. Ve Allah o acı günlere hiçbir zaman vermesin, o acı günleri tekrar yaşatmasın ama en ufak bir sorunda kadın olsun erkek olsun bu vatana asker olarak hizmet etmek bizim genlerimizde yazılıdır. Dolayısıyla diyorum ki her Türk evladının Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmeti borcumuzdur, görevimizdir, ibadetimizdir.
Teşekkür ediyorum abla. Başkanım hoş geldiniz. Şunu vereyim size.
Evet Metin abi, tekrar hoş geldin, biliyorsun seninle beraber Antalya'da Yörük Türkmen etkinliğinde birlikteydik.
Evet.
Evet, Yörük Türkmen etkinlikleridir. İşte Kurtuluş Savaşımızın kadın kahramanlarıdır.
Kahramanlar.
Kurtuluş Savaşımızın kahramanlarıdır. Biz federasyon olarak ve Türk toplumu olarak milli şuur oluşturma ve o eski kahramanlarımızı veya törelerimizi, Türk töresini unutturmama peşindeyiz. Bugün de buradayız. Timsel annemizi aldık getirdik. Hep beraber Kara Fatma milli mücadelenin gerçekten büyük kahramanlarından olan Kara Fatma'yı anmaya geldik. Hep beraber inşallah dinleyeceğiz arkadaşlarımızı. Saygı ve sevgi, özlemle anıyoruz onları.
Teşekkür ediyorum başkanım. Yan tarafa uzatabilir miyiz?
Tabii.
Beyefendi de. Elinde tutsa da olur.
Yörük Ali Paşa'mız.
Paşam ne dersiniz?
Sağ ol. Ben Yörük Ali Paşa. Bugün milli mücadelemizin kahramanlarından Üsteğmen Kara Fatma'nın seneyi devriyesinde hep beraberiz. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk, Türk kadını ile ilgili ne demiş? Türk kadını sen omuzlarda, başlar üzerinde taşınması gereken birisisin demiş. Ve Türk töresinde de kadının yeri ve önemi çok büyük. Milli mücadelede işte Kara Fatmalar, ben Kastamonu'da çalıştım. Kastamonu'da Şehit Şerife Bacılar, Halide Onbaşılar, bunlar milli mücadeleye çok büyük katkı sağlamışlar. Onun için Türk milletinin kadını erkeği yoktur.